Yanlış bir zamanda gelmişim desenize. Hay Allah. E döndünüz artık demek. Aslı yurt dışında olduğunuzu söylemişti.
Evet, öyle oldu hocam. Döndük.
Hocam ben sizi şöyle mutfağa doğru alayım.
Şimdi orası gürültülü olur. İsterseniz siz yukarıdaki salona geçin. Hem rahat rahat baş başa konuşursunuz Aslı'cığım.
Evet hocam, siz bize bakmayın. Yukarı çıkın, rahat rahat konuşun. Buyurun.
Buyurun hocam, buradan.
Yok abi ben yukarı çıkıyorum.
Şişt, dur birader, nereye gidiyorsun? Manyadın mı ya?
Ya ne konuşuyor bunlar sabahtan beri? Hem bir insan hocası niye evine gelir ki?
Ya oğlum kızın babası izin verdi, sana ne oluyor ya? Ne?
Adam izin verir tabii. Yani kızı babam yurt dışında diye yalan söylediğine göre adam düşünmüştür. Herhalde kızım için bu çok önemli bir adam demiştir. Ne yapsın canım? Yani kabul edip durumu kurtarmıştır.
Ya sen hiç konuşma kızım ya. Sen hiç konuşma. Yani adam belki kapının önünden bakıp gidecekti. Hem adamı içeri buyur ettin hem de odalara ikisini yalnız çıkartıyorsun ya.
Sen bari böyle deme Efe ya. Adam kapıya kadar gelmiş. Ne yapacaktı? Geri mi dönecekti sanıyorsun?
Ha sen de gelmişken içeri buyur edeyim dedin öyle mi?
Ben ev sahibiyim. Yani üstüme düşeni yapıyorum. Ne var? Hiç beni öyle suçlamaya falan kalkmayın. Aa, anneanne onlar ne?
Hafize Hanım demlemiş. Alın birer tane. Geriye kalan ikisi de Aslı ile hocasının.
Aa, siz zahmet etmeseydiniz keşke.
Ah Mine, bu ne misafirperverlik?
Ay hayret bir şey ya. Misafirperver olurum ayrı söylenirsiniz. Mutsuz olurum ayrı söylenirsiniz. İstemiyorum, tamam.
Aman tamam tamam, tepsi senin olsun. Sen böyle ol. İste dünya senin olsun. Ha?
Çay? Ver. Ne?
Oscar diyorum, başka bir şey demiyorum.
Mine. Sen neyin peşindesin?
Ay neyin peşinde olacağım ya? Çay?
Sınavın iptalini istediğini duyduğumda resmen beynimden vurulmuşa döndüm Aslı. Yani bir dedikodu uğruna sana verilmiş bir hakkı nasıl iade edersin?
Yapmayın hocam. Yani bu hakkın bana verilmesi herkesin ne kadar başını ağrıttı bunu siz de biliyorsunuz.
Ve biz hepsine göğüs gerip artık bunu atlatmışken sen sanki hiç emek sarf etmemişiz gibi elinin tersiyle geri çeviriyorsun. Seni anlamıyorum Aslı.
Belki de beni anlamanız için kendinizi biraz da olsa benim yerime koymanız gerekiyordur. Çünkü ben zaman zaman kendimi sizin yerinize koyuyorum. Benim için yaptıklarınızın size nelere mal olduğunu görebiliyorum.
Ben bu karar verirken kendimi herkesin yerine koydum. Ve en doğru olanı da bu olduğunu düşündüm. Bir sınav için kimse bu kadar çirkin şeyler duymayı hak etmedi. Ne ben, ne siz, ne de erkek arkadaşım.
Ah. Sorun yine o demek ki. Anlaşıldı. Bak Aslı. Bunu söylemek belki benim üstüme vazife değil, biliyorum. Ama eğer böyle giderse bu çocuk senin başarına da mani olacak.
Yok hocam, o kadar da değil. Yani Deniz sınırlarını çok iyi bilen birisidir. Ben de öyle. Zaten böyle bir şey olmasına asla izin vermem.
Çaylar geldi. Bölmedim değil mi?
Yo. Biz de bitirmiştik aslında.
Aa ne güzel. Gerçi biz sizle tanışmadık değil mi daha?
Evet. Ben Kerem. Biliyorsundur işte Aslı'nın okuldan hocasıyım.
Ya bilmez miyim? Ben de Mine. Aslında en yakın arkadaşı. Çay?
Ben buna çok alıştım be Canan. Yani şimdi bu akşam ayrılmak öyle zor gelecek ki. Ama bir yandan da seviniyorum. Çünkü sonuçta o senin kızın. Yeri senin yanın.
Daha bebeğimle baş başa kalamadan şu olanlara bir bak be Gönül. <sighs> Ya, bazen düşünüyorum da. Ya ben ne kadar bahtsızmışım.
Ya çok affedersin ama şimdi bir şey soracağım ben sana. Şimdi bu gece sen Bilal'le bu odada mı kalacaksın beraber?
Bilmiyorum Gönül. Ben inan hiçbir şey bilmiyorum.
Hazırladın mı çocukların odasını? Bu gece herkes kendi yerinde yatsın.
Kamil, aslında seninle biraz konuşmamız lazım.
Ben biliyorum ne konuşacağını Hafize. Duydum işte kızımın benden nasıl utandığını. Hapise düştü diyememiş, yurt dışında deyivermiş.
Bunun için kızmayacaksın inşallah ona.
Ya niye kızayım ki? Ben utanılacak bir şey yaptım. Düşünüyorum da şu yukarıdaki bebek benim ilk sandığım gibi babasız olsaydı, ben de o zaman insan içinde benim öyle bir kızım yok, gitti, benim için öldü derdim.
Anlaşıldı. Sen bu gece dertlisin. Ben en iyisi kalkıp yukarıdaki yatakları hazırlayayım.
Heh. Ne konuştunuz bu kadar? Niye gelmiş yine?
Ya Deniz bir sakin olur musun artık ya? Babam burada. Ya kendini şu halini görmüyor musun? Yapma artık ya.
Aslı bak lafı dolandırma sana niye gelmiş diyorum.
Sınavımı iptal etmeme üzülmüş. Neden olduğunu konuşmaya gelmiş. Oldu mu?
He, işine gelmedi tabii. Tabii istiyor ki hep yörüngesinde kal, uyuz herif.
Deniz, gerçekten artık çok sıkıldım. Bak bu konu kapandı. Yapma artık.
Mine niye hala yukarıda? Ne yapıyor bunlar?
Bilemiyorum Denizciğim. Kerem Hoca'nın elinden yeni sevgilini kurtardın. Şimdi eski sevgilinin derdine mi düştün?
Uf, Aslı saçmalama lütfen ya.
Bence artık sen saçmalıyorsun. Kendine gel.
Aslı...
Aslı gel yatakları ayarlayalım kızım.
Hafize teyze eğer yardım edecek bir şey varsa...
Yok Deniz sağ ol. Yalnız burada olan bitenden babana bahsetmezsen iyi olur oğlum. Hayatımız zaten karışık. Daha fazla karışmasını istemiyorum, tamam mı çocuğum? Kızım hocan nerede?
Yani sizi sorularımla sıkmamışımdır inşallah.
Yo, şaşırdım sadece biraz. Demek küçük öyküler yazıyorsun.
Yani evet ama bugün pek kimse bilmez. Yani siz yine de pek kimseye söylemeyin, tamam mı?
Tabii ki. Söz. Söz de sana nasıl yardımcı olabilirim onu anlamadım.
Yani ne bileyim ben bu kadar genç yaşta hoca olmuş olmanız. Açıkçası hayat öykünüzü çok merak ettim.
Bak beni bir kez daha şaşırttın.
Neden?
Bu soruyu bana hep soruyorlar aslında. Ama açıkçası ilk kez öykü yazmak için soran biriyle karşılaşıyorum.
Dedim ya, bu yönümü pek kimse bilmez. Ya biliyorum siz bugün buraya bunun için gelmediniz. Ama bir ara hayat hikayenizi dinlemek çok isterim.
Tamam. Ben hep okuldayım zaten. Uygun olduğum bir zaman konuşabiliriz tabii.
Gerçekten mi ya? Ciddi misiniz?
Neden olmasın? Sonuçta Aslı gibi bir öğrencimin arkadaşı vaktimi asla boş harcamış olmaz, değil mi?
<laughs> Ya evet, ne güzel. Biraz daha çay?
Bu beraber içtiğimiz son çay oluyor ha?
Ben de beraber içtiğimiz ilk çayı düşünüyordum ya. Hatırlıyor musun?
Hatırlamaz olur muyum? Tavlada iki el üst üste yenmiştim seni.
Evet ya. Taşları böyle tık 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 iki uzun bir kısa nasıl toplamıştın? Sayende o gün Morse alfabesini öğrenmiştik.
Biz ona Mars diyelim canım.
Ama Mars'ta su yok ki.
Urla'da var mı?
Bilmem. Biz 17 yıl yaşadık.
Ama sensiz de yaşanıyor diyorsun yani, öyle mi?
Ya öyle der miyim güzelim ya?
Bırak, sen daha gitmeden unuttun beni. Şimdi gidince hiç hatırlamayacaksın bile.
Hatırlamaz olur muyum güzelim? Ne acayip konuşuyorsun ya.
Söyle o zaman, ilk tanıştığımız gün üstümde ne vardı?
Üstünde gri bir ceket, kırmızı da bir bere vardı. Evet.
Doğru vallahi. Gri bir ceket, kırmızı.